Burada olacağınızı tahmin etmeliydim, Profesör McGonagall.
İyi akşamlar Profesör Dumbledore. Söylentiler doğru mu Albus?
Korkarım ki doğru profesör. İyi ve de kötü.
Peki ya çocuk?
Hagrid onu getiriyor.
Bu kadar önemli bir konuda Hagrid'e güvenmek sizce doğru mu?
Ah profesör, Hagrid'e hayatımı bile emanet ederim.
Profesör Dumbledore efendim? Profesör McGonagall?
Umarım sorun çıkmadı Hagrid.
Hayır efendim. Tam Bristol üzerinde uçarken küçük yaramaz uyuyakaldı. <laughs> Uyandırmamaya çalışın. İşte alın.
Albus, onu bu insanların yanına bırakmak sence gerçekten güvenli mi? Bütün gün onları izledim. Onlar kadar kötü muggle hiç görmedim. Aslında onlar...
Onun sahip olduğu tek aile.
Bu çocuk ünlü olacak. Dünyamızda onun adını öğrenmeyen bir tek çocuk kalmayacak.
Kesinlikle. Bütün bunlardan uzak büyümesi çok daha iyi. Hazır oluncaya kadar.
Yapma Hagrid. Hem zaten bu gerçek bir veda değil ki. İyi şanslar, Harry Potter.